Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün kızımla birlikte bir vlog çekeceğim. Arkadaşlar öncelikle durun, şimdi oraya, ortaya ben gireyim. Arkadaşlar bu benim karakterim değil. Ben sadece bir küçük kızla annesinin günlük yaşamını e, göstermek istedim. Ben onları e, birkaç bölüm öyle rutinlerine atacağım. O zaman başlayalım. Arkadaşlar öncelikle biz uyandık, kıyafetlerimizi giydik. Ee, kızımı yaz okuluna bırakacağım çünkü evde çok sıkılıyor. Yaz okulunda sadece oyun yapıyorlar. Bir de bazen İngilizce bir şeyler öğreniyorlar. Ben şimdi onun çantasını hazırlayacağım. Bunu takmak istiyordum. Yani orada resim çiziyorlar. Ders yaptırmıyorum ama da sığmıyor ki. Şunu koyalım bir dakika. Bunlar sığmıyor niyeyse. Biraz büyükler. Ee, şöyle bir tane okuma kitabı aldım. E, çünkü oradaki öğretmen ona kitap okuyor. Ve uyku oyuncağını alacağım. Bunu alacağım. Bunu bence eline al tatlım. Tamam anne. Ee, sonra başka ne alsak sana? Suluğunu alalım. Suluğunu hemen bir su dolduralım. Siz şurada izleyin arkadaşlar. Suluğuna biraz, ay suluğuna şey koyacaktım. Tamam. Bu arada arkadaşlar bu hem arıtma gibi kullanılıyor, yani çeşme suyu demeyelim. Ee, bunu da koyalım. Arkadaşlar bir de yani bu sığmıyor ya, bir de bununla da oynar. Bunu da koyacağım. Tamam, bu kadar yeterli. Ben telefonumu alayım. Çıkalım. Kızım kucağıma geleceğim. Yok anne. Ben bir de anahtar almalıyım. Dur kızım. Anahtarı şimdilik senin şeyine koyuyorum. Hadi gidelim. Hem de arkadaşlara kamerayı sen tut. Tamam arkadaşlar, şimdi gidiyoruz. İki dakika kapatıyorum. Arkadaşlar şimdi kızımı bırakacağım. Tatlımı kamerayı bana ver. Ben şunu alacağım arkadaşlar. Şunu bir kafama koyayım. Tamam, sen şunu al bakalım. Yürü anneciğim. Ben şimdi arkadaşlar size göstereceğim. Kızımın gittiği yere. Aa, hoş geldin tatlım, çantanı alayım. Arkadaşlar burada arkadaşlarını, arkadaşlarımı da göster. Tamam, arkadaşlarını göster. Ee, gösterebilir miyim hocam? Gösterebilirsiniz tabii. Ah çocuklar merhaba. Aa, video mu çekiyorsunuz? Merhaba arkadaşlar. Merhaba. Merhaba. Arkadaşlar aslında normalde burada okumuyorlar. Ee, aslında yani şey, başka yerde okuyorlar ama bugün kostümlere falan bakacaklarmış. E, hocası çok istemiş. Çocukları da kıramamış hocası. Evet, burada birazcık onlara şeyleri göstereceğim. Yani böyle oyunculuk falan yapacağız biraz. Sonra da kendi yerimize gideceğiz. Peki hocam. Şey mi, o tarafa mı, sinema salonuna? Evet, o tarafa gideceğiz. Tamam. Görüşürüz. Anneciğim sakın suyunu içmeyi, yemeğini de yemeyi unutma, tamam mı?
Tamam anne. <laughs> Arkadaşlar, çok komik bir şey oldu. Şu hocanın haline bakın, biraz izleyeyim dedim. Hocam görüşürüz görüşürüz. Bakın çocuklar. Ben ne oldum? Hocam ben bu yemeği biliyorum, yumurta. Tamam. Peki bunun İngilizcesi neydi? Söyleyin bakalım. Hocam ben ben söyleyeceğim. Egg. Aferin. Ya benim kızıma bakın. Oha kıza bak. Oha kanka. Oha kanka. Arkadaşlar gidiyorum. Arkadaşlar part ikiyi bekleyin.